Tamam.
Hadi şimdi gözlerimizi kapatacağız.
Hadi.
Şimdi
Ben.
Sen de kapat.
ya bak bakıyor.
Ya ben kendim.
Hadi seç.
Tamam seçtim.
Tamam. Şimdi şimdi o sesin en son biz, tamam mı?
Şimdi ben.
Hadi.
Ya ben kendim.
Bakma. Kapat.
Kendim.
Seç hadi.
Aa, bu ya.
Seçtin mi? Tamam.
Bunları
O da seçti.
Hadi ben.
geçeyim sana.
Ben ben.
<laughs>
Söylemek yok. Seç. Tamam başla.
Tamam.
Onu aynısı seçme, tamam mı? Hadi.
Ya kendim yapayım. Hadi.
Bakıyor tamam.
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 Oldu.
Hadi siz şimdi sen seçeceksin.
Şimdi ben.
İki, kapatın gözlerinizi.
Kapat. Ya bu bakıyor.
Bakmıyor, bakmıyor.
Kapalı.
Bakmıyor. Ama dur tutadım.
Tamam kapattım hadi. Çabuk seç.
Benim.
Bakmıyor hadi. Tamam hadi.
Açalım.
Ben, ben de komutanım.
Evet hadi.
Ben de
Şimdi
Dur.
komutanım.
ben yiyorum.
Nefes başlıyor şimdi hadi.
Ben, ama, ah, hey, hey bana yaptın bir ben, ben komutanım.
Zehirli mi?
Bunu aldım.
Ya, ya.
Seçmiş miydiniz onu? Sen seçmiş miydin onu?
Aa, aa, o seçmem galiba.
Ya, ya, ya.
<laughs> Hadi Sare şimdi sen de seç bir tanesini.
Galiba. Ve Rugo. Ne? E, zehirli değil.
Kendi şeyini izledi.
Evet kendi şeyini yedi.
Ama ya.
Ama ay, Elif nereden biliyor?
Düşürdüm.
Elif baktı çünkü gördü onu.
Düşürdüm. Bakmadım. Düşürdüm mü? Bakmadım.
Tamam devam devam hadi devam.
Git.
O başka bir şey seçti. Onunkini ben koydum.
Başka bir şey.
Hı hı.
Tamam başka bir şey seç.
Tamam geldi.
Hadi.
Ye Elif. Ye Elif ben de.
Elif hadi.
Değil.
Değil mi? Değil.
Güvende, ay güvende güvende.
Al bunun hepsini burada duracak.
Ya aa, sevmiyorum ben bunu.
Tamam o zaman burada kalacak. Atma atma.
Aa.
Burada kalsın.
Sevmiyorum bunu.
Hadi.
Şimdi ben yine yapıyorum.
Şimdi.
Nefeste sıra.
Şimdi de bende. Şimdi de bende.
Evet şimdi sende sıra.
Hadi.
Nefes değil mi? Şuradan aldı.
Aa, zehirli değil. Buradan aldım.
Hadi sıra sende Elif. Hayır buradan aldı.
Ha, doğru değil. Zehirli değil.
Güzel.
Tamam bunu da buraya koyalım.
Yok.
Şimdi nefes yine sıra.
Tutadım ama. Tutadım ama fındık.
Ya git.